C H P'nin eski Genel Başkan Yardımcısı ve Milletvekili Umut Oran, otuz yedinci C H P kurultayının üzerinden geçen süre zarfında tabanda yükselen kaygıları ortaya koyup bazı yöneticilerin sergilediği ötekileştirici söylemlere karşı partisini uyardı.
Bu sonuçları başarılı olarak görmüyoruz. Onun için de diyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sonuçları değerlendirmemiz lazım.
C H P'li Umut Oran eski Genel Başkan Yardımcısı ve milletvekili, hatta otuz yedinci kurultay öncesi genel başkanlık yarışına gireceği konuşulan isimlerden biriydi. Oran kendi internet sitesinde kurultay sonrası C H P'deki sürece dikkat çeken önemli açıklamalar yaptı. Kitlelere önderlik etmesi beklenen yönetici kadroların bir kısmı zamanın değişen dinamiklerini anlamak yerine köklü rakibe benzeyerek rejimin değişmesine seyirci kaldı dedi. C H P'nin hala ciddi bir oy artışı sağlayamadığı, parti içi kavgaları körükleyecek şekilde ötekileştirici bir dil kullanmasının geleceğe dair umutları azalttığını ifade etti.
Olduğu gibi benim genel başkan adaylığım konusunda bir teveccüh gösterirlerse
Oran kurultay sürecinde var olan kaygıların arttığına işaret etti ve son Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamaları eleştirdi.
ilk girdiğimden bugüne kadar olduğu gibi herhangi bir görevden, herhangi bir sorumluluktan.
Tüm stratejinin ittifaklar üzerine kurgulanması yetmezmiş gibi bazı üst yöneticilerin C H P'nin fedakar tabanını rencide edici ifadelerde gösterdiği ısrar, tabanda yükselen bir hayal kırıklığı yaşanmasına sebep olmaktadır. Çok açıktır ki C H P tabanını AK Parti'nin sözlerini kullanarak rakı sofrasında siyaset yapmakla, kantin solculuğuyla itham etmekle ulaşılacak bir yer yoktur. Bu tip ithamlar ancak ve ancak kitlelerin kopuşuna gerekçe oluşturabilir.
Umut Oran, partiden kopmalar teşvik edilmemeli, birleştirici, kucaklayıcı bir dil kullanılmalı. C H P'nin Y kuşağının yanında yeni yetişen Z kuşağını da kaybetmemesi için topyekün seferberlik ilan etmesi gerekmektedir vurgusu yaptı. Oran açıklamasında C H P geleneği yepyeni liderler, ilerici kadrolar çıkaracaktır ifadelerine de yer verdi.